Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klan Savaş Ligi'nde canlı saldırılarımıza devam ediyoruz. Hemen Klan Savaş Ligi'ne girelim. Üçüncü savaşımızdayız. İkinci savaşımızda kaybettik ama bu savaşta çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Alt taraftaki bütün köyleri neredeyse üçledik. Sadece 26. kaldı. Düzenlere baktığımda kendime 17.'nin düzenini belirledim arkadaşlar. Düzenini göstereyim, şu şekilde bir düzen. Kraliçe yürüyüşü, binici madenci kombinasyonu kullanacağız. Dilerseniz saldırımıza geçelim. Buradan da ordumuzu görebilirsiniz. Dev, balon, melek, binici, madenci ne ararsanız var arkadaşlar. Büyülerimiz ve klan kalemiz bu şekilde. Saldırımıza hemen geçelim. Bakalım 3 yıldız alabileceğiz mi? Belediye binasına yakın noktadan kraliçemizi gönderip arkasından da meleklerimizi gönderiyoruz. Hemen bir balon gönderelim. Burada güdümlü varsa onu bir temizleyelim. Duvar kırıcılarımızı gönderdim. Hemen öfke büyüsü takviyesini yapalım ve barbar kralı yavaştan indirelim. Duvar kırıcılarımızı şu noktadan gönderiyorum. Belediye binasını almamız önemli. Klan kalesini de temizleyeceğiz. Kraliçemiz yönüne doğru diğer askerlerimizi de göndereceğiz arkadaşlar. Tekli cehennem kulesi bulunmakta. Öfke büyüsü hazırda. Şu an kraliçemiz yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Bir öfke büyüsü takviyesi yapalım. Belediye binası yıkıldı. Şimdi savunmaları da önemli bir şekilde indirdik. Bir tane güdümlü çıktı. Tekli cehennem kulesi yavaştan kraliçemize dönmeye başlayacak. Klan kalesinden çıkan askerlere hemen bir zehir büyüsü gönderip burada dondurma büyüsünü kullanıyoruz. Diğer kalan askerlerimizi yavaştan göndermek için buradan uçan kışlamızı bırakıyoruz ve bebek ejderimizi de gönderelim. Askerlerimize güzel bir nokta açmamız lazım. Hemen burada kraliçemizin özelliği kullanılıyor ve dondurma büyüsünü de aktif hale getirdim. Ön taraftan bir tane buz golem bıraktıktan sonra madencilerimizi ve binicilerimizi şu şekilde yatay olarak bırakıyorum. Barbar kralımızı, koruyucumuzu ve kraliyet şampiyonumuzu gönderdikten sonra artık şifa büyülerimize geçiyoruz. Şifa büyümüzü burada kullanalım. Kaya saçar önemli bir hasar veriyor. Zıplatma büyüsünü de şu noktada kullanıyorum. Koruyucumuzun özelliğini basarak askerlerimizin hasar almasını engelliyorum. Kaya saçarlar çünkü çok fazla hasar veriyor. Yavaştan şifa büyüsünü de kullanacağım. Şu noktada madencilerimizin ölmemesi adına şifa büyüsünü kullandım. Tekli cehennem kulesi kraliçemizi öldürdü. Son bir tane devimiz kaldı. Devimizi de şuradan savunmanın dikkatini çekmek için atıp kraliyet şampiyonumuzun özelliğini kullanıyorum. Savunmaların orada fazla miktarda hasar vermesi bizim için sıkıntı oldu. Barbar kralımızın özelliğini kullanıyorum. Kartal topunu şu an indiremedik. Kartal topu da hasar vermeye devam ediyor.
Çok az bir canı kalmıştı. Kraliyet şampiyonumuzun ölmesi de kötü oldu. %68'lere varan bir yüzde aldık. Şu an yüzdemiz yükselmeye başlıyor. 3 yıldız için saldırmıştık. Fakat 2 yıldızda kaldık arkadaşlar. %72 gibi bir yüzdedeyiz. Barbarlarımız ordu kampını aldığında %73'e ulaşacağız derken savunma vurdu ve savaşımızı sonlandırdı. %72'de kaldık. Almış olduğumuz ganimet de bu şekilde. Ordumuz hazır olduğunda yan hesabımızdan tekrar saldırı gerçekleştireceğim. Yan hesabımıza geçiş yaptık. Ordumuz hazır. Hemen Klan Savaş Ligi'ne geçiyoruz. Buradaki 26.yı üçlemeyi hedefliyorum arkadaşlar. Gözcülük yapalım. Düzene bakın. Düzen bu şekilde. Saldırımı ters noktadan gerçekleştireceğim. Umarım tek yıldızda kalmayız. Ordumuz Yeti Buz Golem kombinasyonu. Büyülerimiz ve klan kalemiz bu şekilde. Saldırımıza geçelim. Hemen saldırımızı yapalım. Şimdi ilk başta kenarları temizlememiz önemli arkadaşlar. Şuradan iki tane yeti gönderiyorum. Buradan da iki tane yeti bıraktıktan sonra hemen uçan kışlamı gönderip buz golemlerimi yatay olarak bıraktım. Diğer kalan yetilerimizi gönderelim. Barbar kralımızı, kraliçemizi ve koruyucumuzu da gönderdikten sonra elimiz öfke büyüsüne geldi. Şimdi şu noktada 4 tane deprem büyüsünü koyalım. Hemen zıplatma büyüsünü gönderip lav tazılara da bir öfke büyüsü gönderdim zehir büyüsüyle birlikte. Koruyucumuzun özelliğini kullandım. Arka taraftan çıkan binicileri bekliyorum. Kraliyet şampiyonumu da onlarla birlikte göndereceğim. Kraliyet şampiyonumla birlikte şu noktada binicilerle birlikte gönderdim. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi göndereceğim. Şu an için beklemedeyim. Yetilerimiz yaklaştı. Hemen öfke büyüsünü gönderdim. Kolay bir düzendi. Güzel bir saldırı gerçekleştirdik. 3 yıldız alacağımızı düşünüyorum. Yetilerimiz belediye binası noktasına geldi. Şu an kraliyet şampiyonumuz da binicilerimizle birlikte. Hemen bir dondurma büyüsü burada kullanalım. Kraliçemiz de arka taraftan geliyor. Büyücümüzün bir tanesini de buradan gönderelim. Son dondurma büyüsünü de belediye binasına doğru saklıyorum. Hem kraliçemizin hem de kraliyet şampiyonumuzun özelliği mevcut. Şu noktada artık dondurma büyüsünü kullanalım ve belediye binasında indirelim arkadaşlar. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini henüz kullanmıyorum. Arka taraftan barbar kralımız, kraliçemiz gelmeye devam ediyor. Belediye binası 12 bir köydü. O yüzden hiçbir şekilde zorlanmadan köyü üçlemeyi başardık. Kraliçemiz de birazdan özelliğini kullanırız. Süremiz de zaten her türlü yetecektir. Hero'larımızın hepsi ayakta. Artık kraliçemizin özelliğini de basıyorum. Güzel bir saldırı gerçekleştirmiş oluyoruz. Uzun zamandır 3 yıldız almakta birazcık problem yaşamıştım. Çünkü güncellemeden sonra savunmalar bayağı bir güçlendi arkadaşlar.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve bu saldırımızda üçlemeyi başardık. Klanımıza katkı sağladık. Klan Savaş Ligimizin 4. gününde canlı saldırılarımızla devam ediyoruz. Hemen lige geçiş yapalım. 3. savaşımızda farklı bir galibiyet aldık. 67'ye 47 rakibimizi ezdik arkadaşlar. Savaşımızın 4. gününe geçiyoruz. Burada rakibimizin 15.sini gözüme kestirdim. Düzenini sizlerle paylaşayım. Ordumuzda çok güzel bir ordu açıkçası. Düzene göre bir ordu bastım. Umarım 3 yıldız alırız arkadaşlar. Süper Cadı Birliği'ni kullanacağım. Yukarı taraftan Zeppelin göndererek buradaki tekli cehennem kulesinde indirmeyi planlıyorum. En kötü 2 yıldız alırsak muhteşem olacaktır. 3 yıldız da tabii ki hedefimiz. Ordumuzu buradan görebilirsiniz. Süper Cadı, melek kombinasyonu, büyülerimiz, klan kalemiz bu şekilde. Hemen saldırımıza geçelim ve heyecanlı bir şekilde saldırımızı yapalım. Şimdi Zeppelin'imizi şu noktadan göndermemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde dondurma büyüsü atmalıyız. Şu noktadan bırakalım. Dondurma büyüsü elimde bakın. Zeppelin'i patlatacağım. Şurada patlatıyorum. Hemen bir dondurma büyüsü gönderdim. Öfke büyüsü gönderdim pardon. Dondurma büyüsünü de gönderelim. Orayı güzelce bir Valkyrie'lerimiz temizlesin. Dış noktadan bebek ejderimi şuradan bırakıyorum. Arkasından buz golemimi gönderdim. Kenarları bir temizleyelim. Buraya da bir tane balon atalım. Büyücülerimizle de şurayı bir temizleyelim. Kenarlar güzel bir şekilde temizlendikten sonra kalan askerlerimi ortadan bırakacağım. İç noktaya doğru göndermeyi planlıyorum. Şurada kullanabiliriz. Hemen ön taraftan süper cadılarımı bırakıyorum. Kraliçemi gönderdim. Kraliyet şampiyonumu göndermedim. Koruyucumu gönderdim. Meleklerimizle basalım. Güzel bir şekilde can basmaya başlasınlar. Şu noktada bir dondurma büyüsü kullanıyorum. Askerlerimiz güzel bir şekilde ilerliyor. Barbar kralımızın özelliğini kullandım. Hemen burada koruyucuyu donduralım. Şu şekilde bir zıplatma büyüsünü de şuraya atalım. Koruyucumuzun özelliğini artık basıyorum. Burada belediye binasını yavaştan almamız gerekiyor arkadaşlar. Klan kalesinden çıkan askerlere bir zehir büyüsü göndereceğim. Dev iskeletlerimiz belediye binasını indirdi. Çok güzel. Hızlı bir şekilde kaya saçarı indirmemiz gerekiyor. Kraliçemizin özelliğini kullanıp burada bir zehir büyüsü takviyesi gönderdim. Kalan büyücümüzü arka noktadan gönderiyorum. Yavaştan duvar kırıcılarımızla da kendimize bir yön açalım. Bakalım tazıların parçacıkları ölseydi çok güzel olacaktı.
Arka tarafta X yayı ve Cehennem Kulesi bulunmakta. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini kullandım. Tazı parçacıklarını şimdi cadılarımız öldürmeye başladı. Alt tarafta süper cadılarımız hala yaşıyor. Dev iskeletlerimiz de tekli cehennem kulesine doğru ilerliyor. Kraliçemizin birazcık ters noktaya ilerlemesi bizim için kötü oldu. Koruyucumuzla birlikte süper cadılarımız hasar vermeye başladı. Tekli cehennem kulesi orada bayağı bir hasar verdi açıkçası. %62'lere ulaştık. Süper cadı gerçekten güçlü. Biraz daha alıştığım takdirde 3 yıldızların devamı gelecektir arkadaşlar. Son saldırımızda Hüseyin abinin hesabından yapacağım. Ordumuz çok güzel bir ordu. Hemen lige geçelim. Ordumuzu da buradan göstereceğim. Rakibin 30.sunu üçlemeyi deneyeceğiz. 30. olarak bakmayın, köyü gayet güçlü bir köy. Şimdi saldırımızı hangi noktadan gerçekleştirebiliriz arkadaşlar? Şu taraftan koruyucu yürüyüşü yapsak, burayı temizleyip buradan içeri girsek, şurada bir zıplatma büyüsü kullansak askerlerimiz dağılabilir. 3 yıldız alamayabiliriz ama en mantıklısı bu şekilde gözüküyor açıkçası. O yüzden böyle bir saldırı gerçekleştireceğim. Saldır dedik. Koruyucumuzu hemen üst noktadan yürütmeye başlıyorum. Şuradan karayı seçelim. Şu noktadan gönderdim. Meleklerimizi bırakıyorum. Bir tane de balon gönderelim. Bebek ejderimizi şuradan gönderelim. Bir tane buz golem bırakıp uçan kışlamızla gönderelim. İçinden pekkalar ve büyücüler çıksın. Hemen şuradan zıplatma büyümüzü gönderdim. Ön taraftan barbar kralımı, arka taraftan da yetilerimi şu şekilde bırakıyorum. Hemen atıcılarımı gönderdim. Kraliçemi de şu noktada gönderdikten sonra bir öfke büyüsü gönderiyorum. Zıplatmayı şu noktada kullanıyorum. Barbar kralımın özelliğini biraz daha bekleteceğim. Şu noktada kullandım. Bir zehir büyüsü takviyesi gönderiyorum ve koruyucumun özelliğini şu noktada basıyorum. Çok güzel bir şekilde koruyucumuzu bastık. Bir öfke büyüsü takviyesi gönderdim. Kraliyet şampiyonumu da arkadan bırakıyorum. Kaya saçara bir dondurma büyüsü gönderelim. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi de şu noktada gönderelim. Bir tane dondurma büyümüz kaldı. Onu da artık kraliyet şampiyonumuzun hayatta kalması için kullanmamız en mantıklısı olacaktır. Tazı bayağı bir oyalamaya başladı. Allah'tan kraliçemiz orada onunla ilgilenmiyor. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini kullanıyorum. Burada artık ölmemesi için mecburen kullandım dondurma büyülerini. Kraliçemizin özelliğini bastım. Kraliçemiz tekli cehennem kulesine takılmıştı. Artık yavaştan Kraliyet şampiyonumuz öldü. Kraliçemiz de şu an öldü. Tazı arka taraftan bayağı hasar vurmaya devam ediyor. Yetilerimiz duvara doğru yöneldi. Oradaki topu indirdik. Tekli cehennem kulesini temizlersek süremiz yetebilir derken koruyucuya dönmesi çok kötü oldu açıkçası. Süremiz hiçbir türlü yetmeyecektir. Çünkü yetilerimiz duvarla çok oyalanacak. Cehennem kulesini indirdikten sonra bakalım bir şansımız olabilir. Bir dakika uzun bir süre. Meleklerimiz şifa basmaya devam ediyor. Keşke bir bebek ejderimizi saklayabilirdik ya da büyücümüzü saklasaydık. Şu noktaları en azından temizlerdik arkadaşlar. Savunma anlamında hiçbir şey kalmadı. Lav tazı hala vurmaya çalışıyor ama hiç hasar bırakamıyor. Bir tanesi yukarıya dönerse yetilerimizin derken o da aşağıya geldi. Bir tanesi şuraları temizleseydi süremiz yetebilirdi. Hasar güzel veriyorlar. Evet, yukarı döndü. Bakalım süremiz yetecek mi? 28 saniyemiz var. Çok fazla hasar da veremiyorlar. %95'lerde falan kalabiliriz. Muhtemelen. Yani burada daha büyü fabrikası var. Yetişmeyecektir. Keşke bir tane bebek ejder, bir büyücü olabilir. Bir kenarda bıraksaydık. Yukarı tarafta temizlendi ama alt tarafta bakın şu an orayı yetişmeyecek. Ordu kampını alabilir miyiz? %95'te kaldık arkadaşlar. Birazcık acemilik ettik diyelim. Keşke temizlik için bir büyücü, bir bebek ejder, bir balon keşke bıraksaydık. Neyse, sağlık olsun. Güzel bir saldırı yaptık. Bu saldırımızla birlikte Klan Savaş Ligimizin 3. ve 4. günü saldırılarını sizlerle paylaştım. Bu tarz lig videolarının devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.